Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde iddiaya göre miras meselesi yüzünden çıkan kavgada bir kişi amcasını ve 3 kişiyi bıçakladı. Olayda ikisi ağır, 4 kişi yaralanırken kaçan şahıs polis ekipleri tarafından yakalandı.
Amcanızı neden bıçakladınız?
Edinilen bilgiye göre Fatih Mahallesi Mezarlık Sokak'ta bir bağ evinde meydana gelen olayda ŞP ile iddiaya göre akrabaları arasında miras paylaşımındaki anlaşmazlık nedeniyle tartışma çıktı. Tartışmanın büyüyerek kavgaya dönüşmesi üzerine ŞP, ismini aldığı amcası ŞP ve İT, DT ile YP'yi bıçaklayarak kaçtı. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alırken sağlık ekipleri de olayda yaralanan ŞP, İT, DT ile YP'yi olay yerindeki ilk müdahalenin ardından ambulansla Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırdı. Yaralılardan ŞP ve YP'nin durumunun ağır olduğu öğrenilirken olayın ardından kaçan ŞP polis ekiplerince Gesi Mahallesi'nde yakalandı. Sağlık kontrolünden geçirilen ŞP emniyete götürüldü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.